Hepimizde aslında ikişer kopya gen bulunuyor. Birisini annemizden, birisini babamızdan aldığımız. Turuncular güzel çalışmayan genler olarak düşünürsek çirkinlik hastalıklarının oluşması için iki genin iki kopyasının birden güzel çalışmaması gerekiyor. Genellikle ebeveynler taşıyıcı oluyorlar. Yani bir tane sağlam çalışan genleri, bir tane de sağlam çalışmayan genleri mevcut. Sağlam çalışan olduğu için onlar hasta olmuyorlar. Ama çocuk sahibi olurken bu genlerden bir tanesini çocuklarına aktarıyorlar. Ve aktardıkları gen güzel çalışmayan gen olduğu zaman çocuklarında bu hastalık oluşuyor. Akraba evliliklerin önemi bu noktada şu ki bu benzer hastalıklar açısından taşıyıcı olma birbirine benzeyen genleri olan insanlarda denk gelebiliyor. Yani her iki eşin aynı nadir hastalık açısından taşıyıcı olması akraba evliliklerinde genler birbirine benzediği için çok daha yüksek ihtimalle oluşuyor ve biz bunların araştırılmasını öneriyoruz. Binlerce genetik hastalık var. Bunların çok önemli bir kısmı nadir hastalıklar ve akraba evliliklerinde bu nadir ihtimallerin denk gelme ihtimali arttığından dolayı geniş kapsamlı genetik tarama testlerinin yapılması öneriliyor.